Evet, bugün dört Temmuz, dört değil mi moruk? Şey Ağustos.
Evet.
dört mü?
dört Ağustos.
dört Ağustos iki bin yirmi dört. Sakarya Hendek Keremali Yaylası'ndayız. Kahvaltı yapacağız birazdan. Burası muhteşem bir yer. Aslında üç dört tane alternatif yayla belirledik. Burası son dakika çıktı. Biz nereye gidiyorduk moruk önce? Acelle.
Evet.
Acelle Yaylası. Davlumbaz, Davlumbaz buranın üstü zaten. Orası tırt. Davlumbaz'da sadece manzara var. Ama burada bir tür sedir ağaçları, kayın ağaçlarının altında kahvaltımıza bakalım. Moruk kahvaltıya hiç baktığın yok ya.
Moruk hazır ya.
Hmm. Evet, kahvaltımız dana eti, dana iç yağı, acı biber, domates, sarımsağı unuttuk ya.
Yapacak bir şey yok.
Evet, bunun üstüne kaşar koyacağım arkadaşlar. Eriteceğim birazdan. Şöyle bakın yakından. Etli melemen diye bir şey de var yani. Melemene et koyulur, et mi koyulur diye saçma sapan yorumlar yapmayın. Moruk gölette balık var değil mi?
Evet gördüm.
Gölette balık. Ya burada yayın balığı olur, sazan. Ama yiyilmez buranın balığı. Ama manzarası müthiş. Ağaçlar çok uzun. Hava sıcaklığı on dokuz yirmi derece. Çıkmıyor üzerinde. Kaç moruk şu an? Senin telefonda gözüküyor mu?
İnternet yok.
İnternet, telefon çekmiyor. O kötü. İşte cimbomlu bir çocuk geliyor. Lan beş yedik forma giyip geziyorum bir de. Moruk semaver. Semaverimiz de yanıyor. Odun atalım. Evet. Şöyle biz böyle kenara bir yere geldik. Biz biraz biyofiliyiz. İnsanlardan uzak, sessiz, sakin. Şuralar daha çok kalabalık. Orada kampçılar var. Aslında biz de korktuk gelirken, dedik hani kalabalık, popüler yer sevmiyorum ben. Hani daha önce işte bakir bir yer olsun. Ama bakir bir köşe bulduk kendimize.
Moruk gelirken odun getir.
Ne?
Odun getir biraz odun at.
Tamam.
Yukarı doğru çık yukarıdan.
Odun getirmenize gerek yok. Tonla odun dolu. Şeye mi? Semavere mi?
Oduna hiç gerek yok. Beyler bayanlar, muhteşem odun kaynağı var. Kıçınızın dibindeki odunları atsanız yanardağ olur yani, o derece. Evet. Şunları toplarken bile aklıma iş geliyor yani, işe gideceğim. Sikeceğim ya. Kahvaltıdan sonra burayı keşfe çıkacağız. Şu yukarı tarafı. Burada çünkü muhteşem bir merak uyandıran bir tarafı var buranın. Kesinlikle orada çok hoşumuza gidecek mevkiler var. Resim falan çekeriz. Arabanın altı vurmadı. Yavaş yavaş geldiğiniz zaman gelebiliyorsunuz. Evet. Bizden bu kadar. Güle güle.
Güle güle de moruk ya.
He?
Güle güle ne?
Güle güle işte ya.
Güle güle gidene denir.
Güle güle izleyin.
Güle güle gidene denir.
Ha, tamam, videomuzu izleyip gidecekler sonuçta. Onlar da olur.
Ha sen birine mi dedin güle güle?
Ha? İzleyici takipçilerimize diyorum.
Ha, kaç kişiler?
Bilmiyorum ki, önemli değil ya. Takipçi kasmıyoruz biz arkadaşlar. Öyle kanalıma abone olun, beğenmeyi unutmayın. Öyle bir şey yok. Beğenmeyebilirsiniz. Sikeyim kanalı. Şurası önemli.